Merhaba dostlarım. Nasıl geçiyor gününüz? Bugün kısa bir geçiyordum uğradım muhabbetim olacak ve nostaljik bir muhabbet olacak. Elimde çok eskilerden kalmış, hani eskiden böyle sayı sayı toplanıp da cilt haline getirilen fasiküller vardı ya, belki de bu böyle baktığımda sayı sayı toplatılmış değil. Fakat öyle şeyler de vardı bilirsiniz. İşte hayat mecmuası vardı, öyle derdik. Hayat mecmuası derdik. Hey dergisi vardı falan. Böyle şeyler vardı. Elimde şu an Modern Kadın Ansiklopedisi Kadın Olma Sanatı başlığıyla piyasaya zamanında çıkarılmış olan Artel Yayın Evi'nin bir ciltli kitabı var. Hemen şöyle göstereyim, siz de güzelce bakın. Bakın. Şu kalınlıkta. Bunu bulduğumda, daha doğrusu masama evde konduğunda böyle bir baktım, etkilendim. O eski kağıt kokuları biliyorsunuz, eskidikçe sararan türden, bakın daha yaklaştıracağım zaten de. Şöyle kokladım falan. Baktım kadın yazıyor, kadın ansiklopedisi yazıyor. Bir süre masamda tuttum. Ben dedim kesin bununla ilgili bir sohbet çekerim. Meğer ki neymiş, bunu Zuhal'imin annesi Gönül Anne zamanında almış. O artık aramızda yok. Hatta ben yüz yüze hiç tanımadım. Ama onun ruhuna doğru oldum olası bir çekim hissediyorum sürekli. Onun olan eşyaları onun olduğunu bilmeden sonradan öğrendiğim halde çok sevmiş oluyorum. Salonumuzda bir tane büfe var. Yani gümüşlük var. Böyle plan boyutunda bakarsak bombeli şekilde camları ikili açılan. Onu çok beğeniyordum. De mimarım ya. Hatta iç dekorasyonda özellikle uzmanım. Böyle baktığımda geometrisini oldum olası seviyordum. Meğer onu da o aldırmış, o çok severmiş. Tabii Annesine çok benzeyen bir akrep burcu erkeğiyim. Yani anneme birçok duruşlarımın, işte mimiklerimin, verdiğim ani tepkilerin, böyle hani sinirlik belirtilerinin falan çok benzediğini bana eşim de söyledi. Zuhal de söyledi. Yani sonuçta anne genlerinden oldukça bir şeyler almış bir insan olarak demek ki bu mekandaki yaşadığımız bu evdeki eskiden de yaşamış olsa gönül annemizin de o enerjisini kesinlikle ve kesinlikle yakın hissediyorum ve çekiyorum kendime. Yani gönül anne olsaydı diyorum, onunla nasıl laflardık, nasıl ederdik, nasıl dedikodu bile yapardık çay içerken falan diyordum. Çok söyledim bunu. Yalnız dedim aramızda bir sıkıntı olabilirdi. Çünkü ben kahveyi, çayı cuarasız içmiyorum. Artık bilmiyorum nasıl yapardık diye Zuhal'e takılıyorum hatta. <laughs> Durun sohbetlerken ben bir altlık sigaramı sarayım dostlar. Bugün pazar. Yan gelin yatın ya. Dinleyin yeter. Ben şimdi göstereceğim. Gösterirken size söylerim. Ayıkırsınız. O sırada bir bakarsınız. Konuşma bölümlerini yine podcast gibi dinleyebilirsiniz. Yani bende o anlamda bir sıkıntı yok. Yani ille yüzümü görün de o güzel, metroseksüel, güzel gözlü yüzümü görün de biraz kendimle övüneyim, hava yapayım derdinde değilim dermişim. Görünmeyi seviyoruz. <laughs> Görünmeyi sevmeyen insan YouTube'da video çekip koyar mı kardeşim? Böyle çakma alçak gönüllülük ayaklarından da nefret ederim. Yeterince alçak gönüllü bir insanım. Onu da açık söyleyeyim yani. Aynen bak gene söylüyorum başına her türlü yani yani diye diye. Yani de bende eskiden kalma bir alışkanlıktır. Onu da anlatırım da şimdi sırası değil. O zaman bu sigarayı bu pazar gününde size arkalı önlü sayfalar fotokopisi gibi çakıyorum. He. Bir de izninizle şu klimanın menfezini şöyle yukarı kaldırayım. Bütün dumanımı alacak, sinirlerim ayağa kalkacak. Ha şöyle be. Bu nedir be? Allah Allah. Biz bu dumanı 2 dakika sonra rüzgar tarafından alınıp götürülsün diye mi içiyoruz kardeşim? Biz dumanla oynamayı seviyoruz ya. Öyle değil mi? Yani. <laughs> O bizim akrabalardan birinin iş adamlığı yaparken çok hızlı konuştuğu için ve böyle hararetle lafı anlattığında araya sokuşturduğu yanenin taklididir kardeşim. Benim de ağzıma oturmuştur. Yani birkaç yıldır ağzımdan düşmüyor. O şöyle yapardı. Şimdi buradaki evi şöyle yapacağız ama yani bu ev küçük ama pahalı. Yani <laughs> öyle derdi, hala da diyordur. Görmüyorum kendisini.
Görmem gerekenleri görüyorum. Görmem gereken insanları görüyorum. Öyle çok asosyalim. Hani öyle duruyorum veya çok aktif görünüyor olabilirim size. Çok heyecanlı ama bazen çok böyle kendi başına yalnız takılan bir insan gibi görünebilirim. Ama ben her şeyi hesap edip stratejim gereği bazı insanlardan uzaklaşırım. Akrabam dahil yani kim olursa olsun. Yine stratejim gereği arada aşk ve sevgi hariç bir yakınlık var gibiyse yani tabii ki o zaman da stratejim gereği hafif temasta olurum. Ama aşkta sevgide strateji tanımam, şekil biraz uhal. <laughs> Ama dediğim gibi bazen ben bilerek gayet güzel ufak ufak planlar yaparak stratejik anlamda bazı insanlarla bağlantımı kesen bir insanım. Hani kafamı ütüleyen, sürekli fikirler veren, sürekli kendi yaptığı tecrübeleri bana anlatan insanlarla bağım sıfıra yakındır. Sadece hoş görünürüm. <laughs> Öyle abi. Ben kendi yükselişimdeyim kardeşim. Ben kendi ruhumdayım, kendi titreşimimdeyim, kendi merkezimdeyim. Ne yapacağım ben ondan bundan? Yeter lan. Bana çok böyle yüce fikirler verecek kadar zaten yücelmiş olanınız varsa şu an burada olmazdı bak ha. Işık bedenle ve yukarıda olurdu. Onu da söyleyeyim. Onun için kimse bana fikir vermeye, akıl hocalığı yapmaya falan kalkmasın. Ve dilediğimde ne kadar hızlı konuştuğumu bir rapçi bir görebiliyorsunuz şimdi değil mi? Püh. Yandan ses size de geliyor mu? Ay balam gül balam. O çalıyor yanda. Eşimi onu açtım geldim buraya. Benim ufak bir ön çalışmam olacak dedim. Modern Kadın Ansiklopedisi, Kadın Olma Sanatı. Bak. <laughs> Gelin şöyle bir, bakın şöyle bir size nasıl göstereceğim ben de bilmiyorum. Kamerayı da böyle bak. Bak abi sayfalara bak, bak. Görüyor musun sayfaları? Bak ya. Abi şuraya bak, bak abi nostaljinin bel kemiği ya, bak bak. Kuyruk sokumu dahil her tarafı nostalji kardeşim bunun. Bak bak. Bak. Şimdi bu öyle bir güzel bir şey ki yani o zamanlardan beri bile alfabetik fihristle başlıyor. Aa, çok güzel. Bak abi güzellik nedir? <laughs> Bak fihrist burada, ilk sayfamız bu. Güzellik nedir? Şöyle kısaca değinelim. Hem laf olsun torba da olsun değil tabii ki. İçeriğindeki şöyle fihriste bir bakalım isterseniz. Yani o zamanlarda tabii biz internetten hiç haberimiz falan yoktu. Benim önümde bilgisayar yoktu ya. Bir baksana sayfalara nasıl.
Kim bilir 70'li yılda mı basıldı bu, ne oldu? Ve bir baskı tarihi göremedim. Bu anlamda bizim yayıncılarımızı eleştiriyorum. Epey bir aradım ben bu sohbeti çekmeden önce. Kadın ve aşk bölümlere bakıyoruz. Aşk nedir? Eşler arasında anlaşmazlık. Evliliğin çıraklık devresi, nişanlılık. Genç evliler ve bağımsızlık. Bak, tehlikeli dönemeçler. Kim bilir ne kadar güzel anlatmıştır. Yani bunu okumak isterdim bölüm bölüm ama artık bir başkasının yazdığı ve kanallık bilgisi olmayan bir mesajı oturup size böyle okuyacak halim de yok. Gidin YouTuber'ların diğerlerinden bulun öyle bilgileri de. Yani onu demek istiyorum. Biz ansiklopedi çocuklarıyız. Biz o zamanlar hep böyle ansiklopediler alıp bilgileri oradan okurduk. Meydan Larousse vardı mesela. Bizde de vardı galiba ama hatırlamıyorum. Kadın ve çocuk diye bir bölüm. Alt bölümler analık duygusu. Çocuğunuzu tanıyor musunuz? Sonra kadın ve ev. Bak ne kadar çok açıdan ele almış. Dışarıda çalışıyorsanız eğer demiş. Ev kadınlarının en büyük derdi bulaşık. <laughs> Demek fi tarihinden beri bu dert hala kadınlarımıza ait. Halbuki ben çatır çatır bulaşık yıkayan bir adamım. Evde düzen. Evin genel stilinin habercisi antre. Bak cümlelere bak. Eviniz karakterinizin aynasıdır. <coughs> Mutfak, salon, yatak odası, yemek odası, yemek takımları. Başka bir bölüm, kadın ve görgü. Bak ya, aile ve toplum içinde genç kız. Büyük davetler. Dışarıda bir gece. Şşt, nereye gidiyorsunuz lan dışarıya falan böyle? Alo, yalnız gitmiyorsun değil mi? <laughs> İçki içme sanatı. Abi buna bile sanat olarak ya. Abi eski kültürde bizim ne kadar güzel medeniyet varmış ya. Şimdi ya içkiyi çok içersin, bokunu çıkarırsın ya da içki içenlere sen içmediğin için böyle bakarsın. Böyle bir ayrımcılık duygusu. Yani sosyal içicilik. <laughs> Büyük davetler, dışarıda bir gece, içki içme sanatı, iş ararken, kadın olma sanatı, sohbet, sokakta, telefon etmesini biliyor musunuz? Abi ne güzel detaylar ya. Sonra biz erkekler için en önemli olan bölüme geliyoruz. Kadın ve güzellik. Boyun. Hani bazılarında boyun fetişi vardır ya, boyun görünce böyle hallenir. <laughs> Cilt bakımı iyidir, cilt bakımı. Dudaklar. Dudaklar artık silikon oluyor mu? Ne diyorsun aşkım? Bilmem aşkım, sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Bilmem sen ne diyorsun? <laughs> Estetik ameliyatlar o zaman da varmış demek ki. Göz makyajı çok önemli biliyorsunuz. Bir kadını gösteren neyidir? Gözüdür, gözü canım. Aa, bir de elbiseyi gösteren ütüdür, kadını gösteren gözüdür. Göz şeklinin düzeltilmesi. Oho, o zaman bile. Güzellik nedir? Hatalı dudakların düzeltilmesi, kuru ciltler, makyaj kuralları falan filan falan filan. Kadın ve kültür. Bilginizin sınırlarını biliyor musunuz? Küçük keşiflerden büyük keşiflere doğru. Kim bilir bu bölümlerde neler var dostlar, gerçekten merak ettim ya. Acaba buradan ara okumalar mı yapsak, kanalımızda yayınlasak ya? Bak mesela. Bak. Kaşınma ve keselenme şekillerini bile şemalarla göstermiş. Bak burada eski bir hanım dostumuzun fotoğrafı. Nostaljik. Yeah, we are nostalgic. Bak abi pantolon takımlar demiş, ipekli kumaşlar. Abi çok taraflı ya. Ya taraflı dediğim çok kapsamlı ya. <laughs> Baksanıza ya. Günlük enerji ihtiyacı, kalori tutarları bilmem ne <laughs> abi. Evet dostlar, bence ben bugün sizi kasmayın, böyle detaylara girmeyelim, niş kalalım ama ben bu güzel ansiklopediden bazı bölümler okuyarak ve üzerinden de tabii ki mavrasını yaparak çok güzel bazı sohbetler ortaya sergilemeyi düşünüyorum. Haberiniz ola. Vay gönül anne be, sen bunlara demek değdin ha. Benim gönül annem bu sayfalara değmiş. Okşamış o bu sayfaları ya. Anne başka bir şey ya. Bak yemek takımları diyor. Fondöten, pudra, abi her şeye ışıklandırmaya kadar girmiş ya. En azından bir cümle okumak istiyorum bir bölüm içinden, tamam mı? Eve gelen yabancı antrede evin bütün havasını bulacaktır. Bu yüzden de antrenin özellikle bakımlı olması gerekir. <coughs> Antrede yeterli ışık olmalıdır. Halbuki antre hemen daima tabii ışık kaynaklarından yoksundur. Sadece bir geçiş yeri olması nedeniyle antre için fazla mübalağaya kaçmadan yumuşak bir ışıklandırma gerekir. Çiğ bir ışık hoş görünmez göze. Abi yani kim yazmış kardeşim, burada neler var ya? Analık duygusu bak al, aha al, ana al. Analık duygusunu ele almış. Ya ben buradan ciddi konular çıkarıp hepimize okurum. Kadınlık ve ayak fetişizmi. <laughs> Şaka, onu ben uydurdum. <laughs> <laughs> Size ayakçılar sizi. Vardı değil mi? Aramızda var değil mi? Söyleyin bana. İyi. Çok güzel ya. Ama madem bu kadar andık, en iyisi şunun bir künyesini okuyalım değil mi? Artel, kitabın baş sayfasında var. Yani ilk sayfasında. Artel Neşriyat ve Ticaret Organizasyonu tarafından çıkarılmış. Ankara Caddesi 40 Taksim 3 PK 1047 İstanbul. Telefonları bile var. Telefonlar nasıl yazıyor bakın. 267 896. Çok enteresan. Nostalji ya. Bu eserin her hakkı saklı olup yazı ve resimler hiçbir şekilde iktibas edilemez. Ben şimdi bunları tabii artık ne bileyim 40 yıl sonra kendi sohbetimde YouTube'da yayınladığım için herhalde ceza yemem. Çünkü iktibas ne demek onu da bilmiyorum. Ben iktibas etmiyorum. Ben değiniyorum. <laughs> Sorumlu Genel Yönetmen Necla Seyhun. Onu da almış olduk. Yayın hakkı Casa Editrice L'Esperto Milano İtalya. Oha, çeviri. Ve Artel Neşriyat ve Ticaret Limited Şirketi İstanbul 1971. Ben demin ne dedim? Bulamamıştım, eleştirmiştim. Bok yemişim. Kardeşim 70'li yıllardan falan demedim mi? Al abi, al Allah. 1971 yani abi 1971. Vay be. Dikkat edin, ben yakında medyum olarak kanallık bilgileri de vermeye başlayabilirim der. <laughs> Şöyle bir kapatalım. Abi çok fazla bilgi var ya. Yani sonuçta kadın o zaman da kadındı, bu zaman da kadın. Ufak tefek modernizasyonlar olmuştur kadınlık kavramı üzerinde ama bence var ya 71 yılında basılmış bu kitabın içindeki bilgiler şu anki kadın hakkındaki bilgilere taş çıkartıyordur be. Öyle değil mi abi? Temel temel. Çünkü ben şöyle bilgi kavramı ile ilgili kesinlikle ve kesinlikle Batı'ya güveniyorum kardeşim. Batı medeni. Kim ne derse desin. Tamam bizim ülkemiz güzel, insanımız sıcak ama Batı'daki medeniyet ister duygusuz deyin, ister işte bir şeysiz deyin yani ama Batı'daki medeniyet hani Orta Doğu'da ve bu tarafta pek yok be kardeşim. Ben öyle görüyorum. Yani şimdi bakın buradan bölümler okuyacağım işte yarın öbür gün göreceksiniz. Yani desem ki bunları Wikipedia'dan aldım veya bilmem ne sitesinden aldım. Türkiye'deki şu kadın sitesinden, şu kuruluştan aldım deseniz direkt yersiniz. Çünkü eminim ya, daha bak okumadığım halde o kadar güveniyorum yani. Niye? Çünkü Batı medeniyetinden gelmiş süzme bilgiler bunlar. Böyle kardeşim.
Hani Atatürk diyordu, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Tamam, canavar tarafı karşımıza çıkarsa ağzını yüzünü kırarız Batı'nın o ayrı da. Yani ama bilgide çok medeni Batı diyorum. Ve bugünkü bu kısa pazar sohbetimizi kapatıyorum dostlarım. Size bir ufak nostalji havası estirmek istedim. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki ben de varım. İyi ki birlikteyiz. Öpücükler gıgıdan, en yüksek aşkız biz.